Merhaba değerli izleyicilerim. Aşk Chase kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından. Güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini bilinirsiniz. Sizler de dizi izleyicileri sevilen oyuncularım izleyicili yepyeni videolardan anında ilginç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımız açı videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Hiç varsanız arkadaşlarım hiç her zaman bizimlesiniz sizi çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle arkadaşlar kendinize iyi bakın değerli izleyicilerim